Bugün konuğumuz iki bin yirmi dört model Volkswagen T-Cross. Otoshops'un katkılarıyla hazırladığım ikinci el incelemelerinden bir yenisi daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil ama fırsatını bulmuşken size bu aracı anlatmak istedim. Ayrıca sizi Volkswagen sağından tuttuğumda farkındayım. Daha önce Taigo'yu da anlattım, yakın zamanda Tayran'ı da anlattım. Bu da onun üzerine gelecek, birazcık belki e, boğucu olabilir marka anlamında ama fırsatını buldukça size enteresan versiyonları anlatmak istiyorum. Bu da enteresan bir versiyon çünkü T-Cross'un, ki T-Cross bilmeyenler için Volkswagen S U V'larının başlangıç seviyesi aslında T-Cross'un da başlangıç seviyesi. Bu yanındaki otomobil hem Life isimli baz donanım seviyesine sahip hem de manuel şanzımana sahip. Manuel şanzımanlı olduğu için pek çoklarının ilgisini çekmiyor. Bu nedenle de ikinci elde aslına bakarsanız enteresan bir seçenek. Manuel şanzımanlı bir sorunuz yoksa enteresan bir fiyat seviyesiyle böyle bir otomobil satın alma şansına erişmiş oluyorsunuz. T-Cross yakın zamanda size anlatmıştım ve hava çok sıcak. Bu iki nedenden ötürü de hemen otomobilin direksiyonuna geçiyorum. Önce manuel şanzımanlı bir T-Cross'ta neler var neler yok onları anlatıyorum. Ondan sonra da yüzeysel bir T-Cross hatırlatısıyla e, videonun sonuna geliyoruz umarım. Benim acilen klimanın altına geçmem lazım. O zaman devam edelim. Şimdi Volkswagen T-Cross'un direksiyonundayız. Hemen bu manuel şanzıman sahip versiyondan başlayayım anlatmaya, neler var neler yok. Zaten geri kalan her şey ortak otomatik şanzımanlı versiyonlarda ee, diye tahmin edersiniz zaten herhalde bu kısmında. Burada mesela Taigo'dan farklı olarak otomatik şanzımanlı versiyonda birebir aynı motor kullanılıyor. bir litre hacimli, üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli motor. Volkswagen'in T S I motor ailesine ait. Ee, nispeten yeni bir motor bu. Daha öncesinde bir nokta iki litrelik bir örnek vardı. Onun yerine kullanıma alınmış bir motordan bahsediyoruz. Burada, burada yüz on beş beygir güç, iki yüz Newton metre tork üreten versiyon yine manuel şanzımanlı, e, halinde de kullanılıyor. T-Cross'un T-Taigo'da hatırlıyorsanız daha düşük güçte bir versiyon bulunuyordu. Bu normal versiyonuyla birlikte, diğer versiyonu çünkü yüz yetmiş Newton metreydi yanlış hatırlamıyorsam torku. E, bu normal versiyonuyla birlikte aslına bakarsanız çekiş gücü açısından herhangi bir sıkıntısı yok. altı vitesli bir şanzımanla birlikte geliyor bu otomobil. E, vites geçişleri yumuşak. Biraz hissiz ama yumuşak, kesinlikle yumuşak. Yani özel bir damaklı aramıyorsanız eğer vites değişimlerinde gayet güzel işinizi görecek. Yolları rahatça bulunabilen, çok öyle e, karışık olmayan, çok yağ gibi de geçmeyen, e, vites geçişleri arasında o kadar pürüzsüz de olmayan, birazcık belki bazı yerlerde güç de isteyen bir şanzıman ama genel anlamda otomobilin manuel şanzımanla ilgili kısımlarının sürüşünün yumuşak olduğu söylenebilir. Debriyajı da mesela yumuşak otomobilin. E, kavrama hassasiyeti güzel, yüksekliği güzel, debriyaj e, pedalının kavramasının yüksekliği güzel. Mesela Renault modellerinde biraz daha yüksek olur ya da Fransızlarda genelde birazcık daha yüksek olur. Genel anlamda rahat, yani bir manuel şanzımanla sıkıntınız yoksa kullanımında önemli bir problem yaşamanızı açıkçası beklemem. Performans konusunda geri dönecek olursak altı vitesli, e, şanzımanla, şanzıman oranları güzel ayarlanmış.
Genel olarak mesela vites göstergesi var artık bütün modern otomobillerde olduğu gibi. Vites göstergesine bakacak olursak motor bin beş yüz devir civarında çok mutlu gibi ama aslında tam olarak öyle değil. Motor çünkü maksimum torkunu, iki yüz Newton metrelik maksimum torkunu iki bin devirde üretiyor. Ee, genel olarak normal şartlarda daha iyi dağıtılmış bir tork devrinden, torktan bahsediyoruz aslında. Tam e, nasıl denir buna? Çok keskin bir ivmeyle yükselmeyen bir torktan bahsediyoruz bu motorda. Ama yine de ne olursa olsun daha çok iki bin devre yakın olmayı seviyor diyebiliriz motor buradaki manuel şanzımanla birlikte. Tabi burada oranlamalar biraz daha farklı. yedi vitesli D S G ile buradaki altı vitesli manuel şanzıman arasında hem bu oran farkı var, hem e, yelpazenin genişliği farkı var, hem vites aralıklarının e, farkları bulunuyor, hem bir de tabii üzerine sürücülerin gecikmeleri vesaireleri, e, zaman kaybetmeleri bulunuyor. Birazcık daha farklı burada sürüşler tahmin edersiniz ki. Ama sonuç itibariyle mesela şu anda dördüncü vitesteyim aslında olmamam gereken viteste. E, otuz kilometre saat hızla, saatte otuz kilometre hızla biraz önce bir rampayı çıktım çok rahat bir şekilde. E, bin devrin, bin beş yüz devrin biraz altındaydı ve yeterince torku üretti bu düşük hızda ilerlemek için bile. Bu sayede kullanım kolaylığı da bir parça daha ekleniyor. Çünkü aslına bakarsanız öyle çok da fazla vites değiştirmeden, yani sürekli viteslerle oynamanız gerekmeden bu otomobili sakin sakin kullanmanız mümkün oluyor. Bu da tabii ki manuel şanzımanlı bir araç kullanırken zahmetiniz anlamında bakacak olursak bayağı bir fark oluşturacaktır. Sonuçta her seferinde debriyaj pedalına basmanız, e, vites konumunu değiştirmeniz, doğru vitesi tekrar bulmanız vesaire gerekiyor. Bunları yapmıyorsanız bakın mesela yoncaya girdim. Yoncaya için yukarıya çıktım trafikle birlikte. Tekrar aşağıya indim ve hala dördüncü vitesteyim. Dördüncü viteste Otoshops'a kadar da gidebilirim aslında ama birazcık trafiği engellerim tabii burada. O yüzden vites değiştirmem gerekecek. Ya da devir çevirmesine neden olurum otomobilin, e, motorun gereksiz yere. Sonuç itibariyle baktığınızda çok fazla vites değiştirmeden de kullanmanız mümkün oluyor buradaki manuel şanzıman turbo beslemeli motor ikilisini. Bu da bir avantaj olacaktır illaki e, yorgunluk açısından. Tabii performansı kullanmak istiyorsanız, biraz önce çok vites değiştirmeniz gerekmiyor dedim ama performanslı kullanmak istiyorsanız da bu arada çok fazla vites değiştirmeniz gerekiyor. Bu da bir not olarak belki düşünmeyi bilmiyorum. Bu otomobili bu manuel şanzımanla satın alıp performanslı kullanmak ister misiniz? Çok emin değilim bundan ama eğer isterseniz şöyle bir durumu var. T S I motorların genel olarak turbo beslemeli küçük hacimli motorların e, böyle bir durumu vardır ama T S I motorlarda bu daha belirgindir. Çünkü Volkswagen çok gerçekçi bir yaklaşımla T S I motorları geliştirirken dedi ki insanların kullandığı devirler alt ve orta devirler aslında normal şartlarda. E, ben orada Torku oraya yaymak istiyorum ve böylece daha rahat, daha e, yüksek tasarruf potansiyeliyle ve performansı da yüksek olacak bir sürüş sunmaya çalışacağım. Bunu yapmaya çalışıyor Volkswagen T S I motorlarla ilk günden bu yana. Burada da aynısı geçerli. Bunun anlamı nedir? E, alt devirlerde ufak bir belki cansız olduğu kısım var. Rolantiden sonra bin üç yüz devre kadar çok kısa bir e, cansız olduğu bölüm var ya da nispeten cansız olduğu bir bölüm var. Ondan sonrasında güzel canlandığı bir bölüm var ama sonrasında da mesela dört bin devrin üzerinde de çok öyle canlı değil. Yani gerçekten performans kullanmak istiyorsanız uzun uzun viteste kalıp devrin sonuna kadar motorun çıkabileceği en son devre kadar devir kesiciyi zaten e, hiç görmemeniz gerekiyor. E, en yüksek olabildiğince yüksek devirlere çıkma, çıkıp o vitesi bitirip o viteste uzun süre kalıp ondan sonra bir sonraki vitese geçerseniz hız kaybetmiş oluyorsunuz. Çünkü motorun artık üretecek torku kalmıyor. iki bin üç bin devir aralığında, üç bin beş yüzde de devir aralığında yanlış hatırlamıyorsam maksimum torkunu üretiyor. Evet, beygir gücü için birazcık daha gitmesi gerekiyor ama beygir gücünü de yine altı bin devirlerde üretmiyor bu motor. Yani eğer bu motordan performans istiyorsanız vites koluyla bol bol oynayacaksınız. Yani bu motorla e, güçlü bir hızlanma almak istiyorsanız, güçlü bir performans almak istiyorsanız yapmanız gereken şey bu motoru yaklaşık olarak iki bin dakikada iki bin dört bin devir aralığında bir yerlerde tutmanız. Bunun için de dediğim gibi vites koluyla birazcık barışık olmanız gerekiyor. Sakin kullanım istiyorsanız orada biraz önce söylediğim gibi gayet rahat. Aslında T-Cross'un genel karakteri de buna çok daha uygun. Performanslı kullanım yerine sakin kullanıma çok daha uygun. Yakıt tüketimi konusunda size düşen çok daha fazla görev var. Tabii ki burada doğru zamanda vites değiştirip e, vites değişimine üşenmezseniz, biraz önce söyledim ya aynı viteste devam ediyor, edebiliyorsunuz diye. O yakıt tüketiminizi birazcık yükseltiyor. Sizin konforunuzu artırsa da, çünkü motor alt devirlerde, olmaması gereken devirlerde e, güç üretmeye çalışıyor. O zaman da fazladan yakıt tüketimine e, sebep olabilirsiniz. İdeal devirde tutmak lazım. Zaten mesela D S G'de hep anlatırım. En büyük başarısı budur. Üşenmeden vites değiştirir otomatik şanzımanlar. E, D S G'de bunu çok hızlı bir şekilde yapar. Motorlarla da çok uyumlu bir şekilde yapar. Hem yakıt tüketimini düşürür hem performans artırır. Burada bütün o görevler sizin. Orada bir çift kavramanın, bir çift elektrik motorunun <laughs> yaptığı işlerin hepsini sizin yapmanız gerekiyor. Eğer uygun bir şekilde kullanırsanız, gerçekten de motorun karakterine uygun bir şekilde kullanırsanız, e, şanzımanla barışık bir hayat yaşarsanız yakıt tüketiminizi yine çok rahat bir şekilde şehir içerisinde yedi litreler civarında tutmayı başarabilirsiniz. Ama pek ne denir, ilgi duymuyorsanız bu tarz şeylere diyeyim, e, çok ya da anlamıyorsanız, anlamlandırmıyorsunuz, e, normal bir şekilde motor bağırdığında vites değiştirin vesaire diyorsanız o zaman yakıt tüketiminiz de dramatik bir şekilde yükselebilir. E, bu arada Tabii motorun bu dar devir bandında çalışmasıyla makyaj sonrası T-Cross'a kazandırılan izolasyonla birleştiğinde motorun tam olarak e, doğru devirde olup olmadığını anlamak biraz kulağınızla anlamak en azından zorlaşıyor. Çünkü diğer seslerin arasında motor sesi boğuluyor, geride kalıyor. Normal şartlarda motorun bağırdığını duyarsınız, vites değiştirirsiniz. Burada biraz devir göstergesine bakmanız gerekiyor. Ee, çok da anlayamıyorsunuz. Çok fazla titreşim yok vesaire. Bu tabii ki iyi bir haber genel anlamda baktığınızda ama dikkat etmeniz gereken konulardan bir diğeri de bu olacaktır. Bu arada ne zamandır da altıncı viteste böyle sakin sakin ilerleyebiliyorum. Saatte altmış kilometre hızla. Ee, sürüşün diğer bölümlerine geçeyim hemen hızlıca. Önde MacPherson var, arkada torsiyon çubuğu var. Mesela Taigo'dan daha konforlu ayarlanmış bir süspansiyon sistemi var. Ayrıca makyaj sonrasında da bayağı bir ilerleme kaydetti T-Cross versiyonları. Burada Life donanım seviyesiyle birlikte e, daha küçük jantlar, daha yüksek yanaklı lastiklerle birleşince de konfor seviyesi bayağı bir yükselmiş. Ee, yani B sınıfı S U V'lar arasında herhalde hatırı sayılır bir noktadadır genel anlamda baktığınızda. Süspansiyon konforu seviyesi açısından tabii ki bazen vuruntular vesaireler hissedebiliyorsunuz. Mesela şu yer çizgilerine gereğinden daha fazla tepkiler veriyor bazı yerlerde. Ama bir B S U V'dan bahsediyoruz. Herhalde çok daha fazlasında beklemek haksızlık olacaktır. Onun dışında direksiyonu güzel ayarlanmış, süspansiyon sisteminin tepkileri güzel ayarlanmış. Performanslı sürüş istiyorsanız mesela size makul bir şekilde yol tutuş sunuyor. Güvenlik çerçevesi içerisinde kalıyor kesinlikle. Çok keyifli olduğunu iddia edemeyeceğim. Ama böyle bir otomobilden ne beklemeniz gerekiyorsa aslında onları beklerseniz tam olarak da bunları almış olacaksınız. Mesela direksiyonun en büyük başarısı ne park manevralarında ne de otoyollarda sizi öyle çok da fazla yormaması, güzel, rahat bir sürüş sağlayabilmesi size. Ee, onun dışındaki konular dört metre on santimin biraz üzerinde bir otomobil bu makyajda birazcık boyu uzadı ama kullanım alanlarına fayda sağlamıyor tamponla değişen e, boylar. dört metre on santim biraz üzerinde boya sahip. Yani bir Volkswagen Polo ile neredeyse aynı boya sahip bir araçtan bahsediyoruz. Yine de kullanışlı konusunda güzel çözümleri var. Mesela e, arka koltuğu kızaklı. Böylece bagaj hacmini üç yüz seksen beş litreden dört yüz elli beş litreye yükseltebiliyorsunuz ama arka koltuk tek parça kızak. Yani bir tarafını kullanıp bir tarafını kaydıramıyorsunuz. Parça parça bagajı büyütemiyorsunuz. Onun yerine arka diz mesafesinden e, çala çala bagajı kademe kademe büyütebiliyorsunuz. Ee, yine de kullanışlı bir bagaj. Arkada torsiyon çubuğu olduğu için dikdörtgen bir bagaj, sahte zemini var alt tarafında. Yedek lastiği var. Yedek lastiğin üzerine bir şey örterseniz orayı ek, e, daha doğrusu ikiye bölünmüş bir yükleme alanı gibi kullanabilirsiniz. Ee, Asimetrik katlanan arka koltukları var. Arka koltuklardaki yaşam alanı bu sınıfın alt seviyesinde diyelim. Hatchbacklere daha benzer doğal olarak boyu onlara daha benzer olduğu için. Mesela Taigo'nun biraz gerisinde kalıyor. Aslında aks mesafesi iki metre elli beş santim iki otomobilinde. Ama buradaki mühendislik seçimleri birazcık daha farklı. Kızaklı arka koltuklar mesela arka koltuk diz mesafesinden de baş mesafesinden de çalarlar. Sonuçta yoktan var edemiyorsunuz o alanı. O kızakları yerleştirince koltuğu daha farklı e, konumlandırmanız gerekiyor. Burada da aynısı geçerli. Baş mesafesi güzeldir mesela ama diz mesafesine bir baksanız iyi olabilir mesela. Yetişkinler yolculuk edecekse arka koltukta. Ön taraf çoğunlukla Polo ile birebir aynı, dekoratif unsurlar farklılaşıyor. Buradaki Life donanıma rağmen mesela enteresan kalite algısını yükseltecek e, bazı dekoratif unsurlar bulunuyor. Yumuşak malzemeler yine enteresan bir şekilde sağa sola dağıtılmış. Kapı içlerinde yine sert malzemeler var. İrice bir bilgi eğlence sistem ekranı var. Sade bir arayüzü var bunun. Bilmiyorum, rahatça kullanırsınız herhalde e, ayarlamalarınızı yaptıktan sonra. E, dijital bir gö- dijital bir gösterge tablosu var. E, dokunmatik iklimlendirme kumandaları var. Yine sürüş pozisyonu oldukça altında kalıyor bunlar. Kullanması pek öyle kolay, kolay ya da keyifli değil. Çift bölgeli otomatik iklimlendirmesi var bu arada Life donanımında bile. E, otomatikte kullanıyorsanız belki sizin için çok sorun olmaz. Güzel bir kapı iç cebi var. Arkada da güzel kapı iç cepleri bulunuyor. Ön tarafta vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı var. Kalınca bir plastiği bulunuyor bunun altında. İki tane U S B portu var. C tipi U S B portları bunlar. Vites kolunun arkasında iki tane bardaklık bulunuyor. Bardaklıksız olmaz demişler, o yüzden yerleştirmişler. Altıgen şeklinde kıskaçları vesairesi olmayan bardaklıklar bunlar. Ee, böyle genel olarak baktığınızda küçük sınıf bir Volkswagen kokpiti. Aslına bakarsanız biraz daha yukarıya doğru e, mesafesi bulunuyor sadece. Sonuca bağlayacak olursak aslına bakarsanız Volkswagen T-Cross, e, T-Cross'un baz versiyonu için manuel şanzıman. Manuel şanzıman konusu tabii ki size kalmış. Hayatınıza uygundur değildir. Kararını verecek olan sizsiniz ama eğer hayatınıza uygunsa ikinci elde manuel şanzımanlı özellikle bu tarz araçlarda gerçekten enteresan seçenekler var. Sadece T-Cross için geçerli değil. Ee, mesela vakti zamanında Peugeot iki bin sekizin de manuel şanzımanlı versiyonları satılıyordu. Ee, onlarda da mesela ikinci elde enteresan teklifler bulabilirsiniz. Manuel şanzıman hayatınıza uygunsa, bir sorun yaratmıyorsa sizin için bir bakın derim. Ya da manuel şanzıman ya da otomatik şanzımana ne kadar ihtiyacınız olduğuna bir bakın derim. Bu arada tabii siz uygun fiyatı alırsınız. İkinci eldeki döngüsü de zaten ona göre olacaktır. Yani siz uygun fiyatı alırsınız, sonra siz de uygun fiyata satarsınız. Bazen bu ikinci elde değer kaybı çok oluyor e, diye yorumlanıyor ama zaten aslında siz o değer kaybıyla alacaksanız önemli bir sorun olmayacaktır. E, en başta buna dikkat etmek lazım herhalde bu devirde manuel şanzımanlı bir otomobil satın alırken. O zaman sanırım benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.